Efendim yasaklardan bahsettik ama Demet Akalın, Alişan öyle bir görüntü paylaştılar ki sosyal medyada. Şanlıurfa Belediyesi de tabii bu işin içinde. Demet Akalın bu görüntü varsa
Şanlıurfa değil, Eyyübiye Belediyesi yanılmıyorsam. Şanlıurfa'nın bir ilçesi, Eyüboğulları'nın bol olduğu bir ilçedir orası.
ilçesi Eyüboğlu. Yine senin soy ismin var Ali abi.
Evet.
Efendim
Kökenimiz oradan gelme.
kökeniniz orada. Şarkıcı Demet Akalın ve Alişan için yasak olmasına rağmen Şanlıurfa Belediyesi'nin işlettiği sosyal tesisler açıldı. Yemekler yenildi. Demet Akalın diyor ki bundan sonra buradan sonra nereye gidiyoruz? Cevap olarak da Kızılkoyun'a gidiyoruz. Size orada sıra gecesi düzenleyeceğiz. Çiğ köfte, künefe ikram edeceğiz diyor. Tabii yorumlar geldi sosyal medyada. Millete 3000 TL ceza kesmişlerdi. Ceza alırlar mı acaba? Dükkanlar kapalı diyenler var. Hayır yani sanırsın Sağlık Bakanı gelmiş. Her yeri açmışlar. Yemekler, ziyafetler. Kaldı ki bakan bile gelse böyle olmamalı. Sonuçta yasaklar herkes için, ayrım gayrım yapılmaması lazım gibi yorumlar var.
Şimdi Türkiye Cumhuriyeti'nin İçişleri Bakanlığı
Evet. Oh, yani.
otellerdeki restoranlarda insanlar restoranlar kapalı diye gidip yemesinler diye genelge yayınlıyor. Diyor ki otelde konaklamayanlar otellerin restoranlarından yararlanamazlar diyor. Çünkü diyor biz restoranları kapattık. Oteldeki restoranlar sadece otelde konaklayanlara hizmet vermesi gerekiyor. Şimdi burada bakıyorsun yani mükellef bir sofra bu Demet Akalın'la Alişan'ın ayıbı değil. Bu daveti verenlerin, bu organizasyonu düzenleyenlerin Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin kanunlarını, bakanlarını takmamaları demektir. Yani bu ülkenin İçişleri Bakanı'nın o organizasyonları yapanlar hakkında soruşturma açması gerekiyor.
Evet.
Hangi partiden olursa olsun.
Evet.
Mesafe yok, maske yok. Ne demek sıra gecesi ya?
Maske yok. Evet, kanunlar gariban vatandaşa göre farklı, ünlülere farklı mı işliyor diyenler var.
Ya önce kamu kurumları kanunlara uyacak. Kamu kurumları reklam PR yapma uğruna. Ya bu iğrenç reklamın olsa ne olacak ya? Ne elde ettiler burada? Ne oldu yani?
Burada var.
Bu kebap patlaması mı yaşandı? Kime satacaksın kebabı? Restoranlar kapalı. Urfa'nın kebabı zaten, yemekleri zaten mutfağı meşhur. Niye anlatmaya çalışıyorsunuz? Belediye de bu hizmeti veriyor mu? Belediyenin misyonu mu İstanbul'dan iki şarkıcıyı davet edip böyle bir şatafatlı sofra düzenlemek?
Yani bu
Normal bir dönemden geçmiyoruz ki. Normal bir dönem olsa istediğinizi yapın. Ama pandemi var ya, pandemi.
yani tanıtımsa, PR'sa,
Bu ülkede 200'e yakın insan ölüyor günde ya.
evet.
Bu tür görüntüler ülkede eşitlik, hak, adalet duygularını zedeliyor diyenler var. Bu çifte standart öldürüyor beni diyenler var. Yasaklar garibana, elitler serbest diyenler var. Sana göre anayasa, bana göre anayasa, Alişan'la bana işletilen anayasa farklar içeriyor diyenler var. Yani şimdi PR ve tanıtımsa iyi bir tanıtım, iyi bir PR değil. Eleştiri alan ve daha acımasız eleştiriler var. Ben içlerinden seçtim böyle. Yani gözüne çomak sokmak gibi bir şey bu, bilemedim olarak. Evet, tamam.
Yani Alişan'la Demet Akalın'ın da bu daveti kabul etmemesi gerekiyordu. Demeleri gerekirdi ki biz her gün program yapıyoruz.
Evet.
İnsanlarla, sanatçılarla, konuklarla, televizyoncularla stüdyoda muhatap oluyoruz. Onun için böyle seyahatti, etkinliklerdi böyle yerlere gitmememiz gerekiyor. Kötü örnek olmamamız gerekiyor diye kendilerini frenlemeleri gerekiyordu ama bu el üstünde ağırlanma neyse.
Ya bu gidişte yasakların bir 15 güne çıkması lazım. Görünen o ki ne yasak dinliyoruz, ne ceza dinliyoruz. Bir 15 gün kapatmak lazım.
Ya şimdi yasaklar gelecek, işte yasaklar gelecek.
Yani
Bir sürü insan, on binlerce insan, yüz binlerce insan gelirinden mahrum olacak.
maalesef.
Bunun müsebbibi bu maskeye uymayanlar, mesafeye takmayanlar. Bu kadar basit. Ya maske takmayıp mesafeye uymayanlar yüzünden bu salgını önleyemiyoruz, önüne geçemiyoruz.
Ya önüne geçilecek gibi de değil Ali abi.
Yani geçenlerde kadın feryat ediyordu, 3,5 yaşındaki çocuğu ciğerlerinden kan akarak öldü.
Diğerleri. Evet.
Bunun müsebbibinin Allah cezasını versin diye. Amin.
Yani cinayet gibi bir şey Ali abi. Hiçbir farkı olmuyor maalesef ki. Biz ne kadar içeri kapansak da hani bu gördüğümüz görüntülerden sonra bize haksızlık gibi geliyor. Çifte standart gibi de geliyor haklı olarak.
Yani ben yani Sağlık Bakanı Fahrettin Koca, İçişleri Bakanı Süleyman Soylu bu organizasyon için bir kınama, bir soruşturma, bir cezai müeyyide uygulamadıkları sürece vatandaşlardan kanunlara uymasını beklemesinler.
Nokta. Yani doğrusu bu. Başka da bir şey söylenemiyor bunun üzerine.